Ben aslen Kayseriliyim. Kayseri'den gelin geldim Niğde'ye. 30 yıl oldu geleli. 2006 yılında çekirdek işine başladım. Bu işe sevk etmesinin sebebi de ilk geldiğim dönemler ben köyden geldiğim için çok saf ve salaktım. Yolda yürürken düşüyordum. Arkadaşlarımla gidiyordum pazara. Onlar götürüyordu, yolları onlar gösteriyorlardı. Çok saf olduğum için eşim üzerime bir evlilik yaptı. Bu kadın salak, bu evde dursun, ben dışarıda gezeyim dedi. O evlilik yaptıktan sonra ben o evden çıkmadım. Ve dedim ki ne, ben bu parayı kazanacağım, buna da muhtaç olmayacağım dedim. Çocuklarım ufaktı. Yapmak istediğim mesleğim eğer olmuş olsaydı güzellik uzmanı, bayan kuaförü olmak isterdim. O bayan kuaförlüğünde dükkan açar, yine bir işletmeci, yanımda işçi çalıştırmak isterdim. Çekirdek satmaya eşimin yüzünden oldu. İyi ki de üstüme evlenmiş, iyi ki de yapmış. Yani Bana cesaret verdi, kendime güvendim.
Cesaret mi verdi?
Eşim üzerime evlendi. Ben de onu bir aldatayım veya yanlış düşüneyim demiyorum. Çünkü niye? Herkes eşimden hiçbir farkı olmadığını gördüm yani. Görücü usulü değildi. Ailem çok fakirdi. Bir düğün oluyordu. Dayımın kızının düğününü yapmıştık. Orada düğünde bu çocuk beni görmüş, halay çekiyordu. Benimle konuşmak istedi. Ben de bir tanıyayım dedim. Şehire atılmak istedim. Köyde babamgil tarlaya götürürlerdi bizi. Tarlada çapayı yaptırırdı. Para alamazdık fazla. Çok fakirdik. Ben şehire gitmek istiyorum derdim. Benim iki tane çocuklarım var.
Kız erkek.
Çocuklarımı koyup gitmedim. İkisini de ayaklarımın üstünde duraraktan büyüttüm. Emeklerinin, paralarının, canlarının değerini bilsinler. Genç kızlara şunu tavsiye ediyorum. Hiç yüzüne gülenlere kanmasınlar. Ben seni seviyorum diyene inanmasınlar. Ayaklarının üstünde duramayabilirler. Öncelikle bir meslek. Eş seçiminde de mutlaka hem iyi hem de bir tane işi olsun. Evet, ben gençliğimde bu hatayı yaptım. Bu hale geldim. Ayaklarımın üstünde durdum. Belki siz duramazsınız dedim. Ne olursunuz yolunuza düzgün gidin dedim.
Çocuklarım şu anda bana çok destekçi. Limonu 5-6 tane kenarı bozuk atıyorlar. Ben onu alıp evde sıkıp limonata değerlendiriyorum. Limona para vermiyorum. Badılcanın yan tarafı çürümüş. Onu çöp tenekesine atıyorlar. Çöp tenekesi demişim pardon. Kasaya. Ben onu değerlendiriyorum. Evde badılcan közlemesi yapıp yiyebiliyorum. Yani yokluktan da geldiğim için onları da almaktan hiç de utanmıyorum.